Aslında kırılma anı değil de kırılma anları var dünkü karşılaşmada.
Evet.
Bir defa Kopenhag maçının gölgesi düştü Antalyaspor karşılaşmasına. Çıkarılan kadrodan, oynanan oyuna kadar ben etkili olduğunu düşünüyorum. İşte hocam da dikkat çekti. Sakatlık riski olan oyuncular ilk 11'de yer almadı. Muhtemelen Kopenhag karşılaşması olmasa biz Barta'yı ilk 11'de izlerdik. Doğucan'ı da Trabzonspor merkez orta sahasında görmezdik diye düşünüyorum. Tabii ki hoca hani mesela Doğucan'a görev verirken belki de genç oyuncu ortaya koyacağı üstün performansla kendini bulacaktı. Trabzonspor'un ilk 11'ini zorlayacak isimlerden bir tanesi olmanın güçlü adımlarından bir tanesini atacaktı. Bunu da planlarsınız, bunu da amaçlarsınız daha doğrusu ama gerçekleşmeyebilir. Ben karşılaşmayı şöyle değerlendiriyorum. Evet, Antalyaspor daha hızlı başladı. İki takım arasında bir tempo farkı vardı. O tempo Antalyaspor lehine. Biraz oyuncu yapısından da kaynaklanan bir durum bu. Aynı zamanda oyun yapısından da kaynaklanan bir durum. Trabzonspor, Abdullah Avcı özelinde düşündüğümüz zaman daha aheste oynayan, topu ayağında tutma anlayışına mümkün mertebe sadık, o şekilde hücum, organizasyon ve gol kovalayan bir takım. Ama sanki Trabzonspor bu sezon bu anlayışın biraz dışına çıkmaya çalışıyor. Kabuğunu yırtmaya çalışıyor. Şimdi Trabzonspor'u değerlendirirken işte topa sahip olmalar üzerinde de duruluyor. Benim de dikkatimi çekti. Mesela dünkü mücadelenin 45 dakikasında Antalyaspor'un üstünlüğü vardı. Aynı şekilde Kopenhag maçının da ilk 45 dakikasında Kopenhag'ın bariz üstünlüğü vardı topa sahip olmakta. Daha sonra skor Trabzonspor'un lehine olmadığı için Trabzonspor topa daha fazla sahip olarak karşılaşmayı işte atıyorum %55'e 45 veya %40'a 60 gibi bir oranla kapadı. Şimdi bu yanıltıcı olmasın. Söylemek istediğim şu, daha direkt oynamaya çalışan bir Trabzonspor var. Daha tempolu paslaşmaya çalışan, topun dolaşım hızını artırma gayretinde bir Trabzonspor var. Bunlar anlayış olarak olumlu şeyler. Peki pratikte ne kadar yapabiliyor bunu Trabzonspor? Bu henüz pratiğe dönüşebilmiş değil. Niçin? Birincisi bu alışkanlık gerektiren bir şey. Takımın böyle oynamaya, böyle çalışmaya, antrenmanlarda devam etmesi lazım. İkincisi oyuncu grubunda farklılıklar var. Mesela geçtiğimiz sezonki 11'den farklı olan birçok isim var.
Tabii.
Ve bu isimlerin uyumu, yani stil olarak birbirlerini tamamlamaları, işte Trezeguet'e...
En azından 5 futbolcu farklı.
Tabii şimdi Trezeguet yeni. Bir türlü kendini bulamadı. Yani ben Trezeguet denince bir ikili oyun aklıma gelmiyor. Trezeguet maç içerisinde hangi oyuncuyla iletişim halinde? Cornelius'la mı? Değil. Arkasındaki Eren'le mi? Değil.
Yani Trezeguet'i olumsuz bir noktaya koymak için söylemiyorum. Bu böyle bir problem gözüküyor. Şimdi veya işte Doğucan'ı görüyorsunuz. Orada sıkıntı var. Veya Siopis haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Yani takımın bir playmaker'ı yok. Siopis'i koymuşsun, her yere koş diyorsun. Bütün açıkları kapa diyorsun. Ondan sonra da niçin hata yaptın şeklinde eleştiride bulunuyorsun. Şimdi takımın bir oyun aklı yok. Mesela dünkü karşılaşmada Trabzonspor'un merkezdeki oyun aklı kimdi? Bu sorunun da cevabı yok.
Şimdi kadroda ekrana gelmişken yönetmenimiz Özgür ekrana getirdi, editörümüz Yusuf.
Üzerinde konuşalım.
Kalede Uğurcan Çakır, hemen önünde işte Larsen, Denswil, Hugo, Eren Elmalı yeni transferi. Hem Larsen hem Eren Elmalı ama bence iyi bir performans sergiliyorlar şu ana kadar. Doğucan Haspolat orta alandaydı ön libero'da. Djaniny, Dorukhan, Bakasetas, Trezeguet ve ileride Cornelius. Bu dizilişle ve kadroyla sahadaydı Bordo Mavililer.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bir defa iki stoperde sol ayaklıydı. Yani devşirme anlayışla oynamak tercih etti Abdullah Hoca ya da işte Barta'yı riske etmemek için bu tercihte bulundu. Sonra skor istediği olmayınca da ikinci yarıda şans verdi. Onu vurgulayalım. Dolayısıyla stoperleriniz devşirme olunca ve siz üçüncü bölge oyununu yeterince oynayamıyorsunuz. Ne oluyor? Yani takım halinde öne doğru yürümekte zorlanıyorsunuz. Stoperler geride kalıyor. Orta saha oyuncularıyla stoperler arasında makas açılıyor. Açılan bu makas da hatayı beraberinde getiriyor. Yani orta sahada işte Doğucan oynuyorsa Doğucan, Siopis oynuyorsa Siopis ya da Dorukhan daha geniş alanı kontrol etmek durumunda kalıyorlar. Halbuki o özgüven olsa iki tane ideal pozisyonlarında oynayan stoperle çıksanız bu anlamda daha rahat oynarsınız. Bir eksiklik bu. İkincisi Antalyaspor atletik bir takım olduğu için Trabzonspor'un bekleri yeterince ofansif anlamda oyuna giremedi. Bu bir eksiklik. Üçüncüsü sadece yani genel oyun formatı üzerinden ya da genel performans üzerinden skoru değerlendirmek yanlış olur. Antalyaspor'un üstün olduğu süreçte ev sahibi takımın nete yakın bir iki pozisyonu vardı. Net yoktu ama nete yakın bir iki pozisyonu vardı. Ondan sonra Trabzonspor'un nete biraz daha yakın bir iki pozisyonu oldu. Hatta daha çok gole yaklaştı. Djaniny ile. Yine Djaniny'nin ortaladığı, Cornelius'un dokunamadığı bir pozisyon oldu. Yani Trabzonspor oyuna ortak olmanın ötesinde pozisyon üstünlüğünü ele aldı. Tam o süreçte Trabzonspor golü yedi. Yani oyunda dengeler değişirken Trabzonspor geriye düştü. Yani mahkum oynadığı süreçte skoru tuttu. İyi oynamaya başladığı süreçte golü yedi. Golü nasıl yedi? Golü Doğucan Haspolat'ın gereksiz bir geri pasıyla başlayan Antalyaspor atağında daha sonra Denswil'in kariyerine ve tecrübesine yakışmayacak şekilde uzaklaştıramadı. Ama bütün bu eksileri bir kenara bırakarak Fernando'ydu galiba, değil mi?
Evet.
Fernando'nun da ligin altın gollerinden bir tanesine imza attığı vuruşla gelen bir gol oldu.
Şimdi burada bireysel hata var. Bunların altını çizmek lazım. Geri pas dedim. Hocamla da program öncesi biraz konuştuk.
Program öncesi biz programa başlamıştık zaten.
Evet. Ceyda, ben deliriyorum. Yani şu gerici futbol anlayışından sıyrılmamız lazım. Yani teknik direktörler bir şey yapsınlar. Bir ceza yöntemi, yönetmeliği ne getirirlerse. Ya o kadar anlamsız geri paslar veriliyor ki. Şimdi geri pası anlarım. Niçin yaparsınız hocam? Oyuna açılım getirmek için, genişlik kazandırmak için yaparsınız. Baktınız ön taraf sıkıştı, geriye dönersiniz. Ama bu tercihler o kadar gereksiz ve kolaycı bir anlayışla başvurulan tercihler haline geliyor ki geri paslarla değil, biz en geri paslarla karşılaşıyoruz. Yani orta çağa değil, yakın çağa kadar ateş devrine kadar gidecek paslar. Yani bir gerisindeki oyuncuyu tercih etmiyor, dönüyor 50 metre 60 metreden kalecisine topu uzaklaştırıyor. Sonra kalecisi de gelişine vuruyor. Karambolde top kime giderse. Ya bizim ligimiz bu olmamalı lazım bir defa. Şimdi Trabzon maçında iki tane böyle anlamsız geri pas gördük işte. Bir Doğucan'dan bir Trezeguet'den. Ama bu sadece Trabzonspor takımına has bir şey değil.
Galatasaray'da da böyle bir gol. Aynı benzer bir gol yaşandı.
Galatasaray'da da gördük. Kaldı ki ya şimdi çok geri pas yapan takımlar var. Bunlardan bir tanesi de Trabzonspor. Abdullah Hoca bu lige antrenörlüğe anlam katan teknik adamlardan bir tanesi. Bu işin modern aktörlerinden bir tanesi. Ama işin bu tarafı futbola hizmet etmiyor.